Dost dost diye nicesine sarıldım, ey can sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne fayda buldum. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteğim topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Adem'den bu yana neslim getirdi. Bana türlü türlü meyve getirdi. Her gün beni tepesinde götürdü. Benim sadık yarim kara topraktır. Karnın yardım kazmayınan beline. Yüzün yırttım tırnağınan eline. Yine beni karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur. Herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara toprak. Havaya bakarsam hava alırım. Toprağa bakarsam dua alırım. Topraktan ayrılsam nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır. Dileğin varsa iste Allah'tan. Almak için uzak gitme topraktan. Cömertlik toprağa verilmiş haktan. Benim sadık yarim kara topraktır. Hakikat ararsan açık bir nokta. Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta. Benim sadık yarim kara topraktır. Bütün kusurlarım toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış, yollarımı gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Her kim ki olursa bu sırra mazhar, bu sırra mazhar. Bırakır dünyada ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Gün gelir Veysel'i ey can bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Güneşe, yıldızlara sorar seni arar. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara. Asırlık şu çınara, su içtiğim pınar. Caddeye, sokaklara sorar seni ararım. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Şehirde varoşlar, caddeye, sokaklar. Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan gördüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.